Merhaba arkadaşlar, ben e, Refik Çeliker. iki bin yirmi beş Hukuk Mesleklerine Giriş Sınavı Ticaret Hukuku soruları hakkında bir değerlendirme yapacağız. Şimdi sınavda ticaret hukukundan on iki soru soruldu. Bu soruları analiz ettiğimizde soruların beş tanesinin hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur şeklinde sorulduğunu görüyoruz. iki tanesinin süreye bağlı olarak sorulduğunu görüyoruz. Hatta üçüncü soruda süre ilişkisi var. Geriye kalan soruların ise kanunda ismen sayılan hallerden sorulduğunu görüyoruz. Şimdi doğrudur, yanlıştır şeklinde sorulan soruları analiz ettiğimizde daha çok hangisi doğrudur şeklinde sormuşlar. Bu soruların nispeten daha rahat cevaplanmasına neden olacaktır. Bir önceki hukuk mesleklerine giriş sınavıyla kıyasladığımızda bunun bir tık daha zor olduğu e, alenen belli. Bu gözüküyor zaten. Ama beklemediğimiz yerden herhangi bir soru gelmemiş. Örneğin sorulardan e, bir tanesini ticaret sicilinden sormuşlar. Dolayısıyla ticaret sicilinin en temel konularından biridir. Bildirici etki, efendim kurucu etki olayı. Bunun dışında haksız rekabette açılabilecek davalara değinmişler ki, ki biz derste o kısımları enine boyuna anlatırız. Yani haksız rekabet davalarının dava şartları ve taraflarıyla ilgili soru sorulmuş. Haksız rekabetin en belirgin yerlerinden biridir. Bunun dışında tabii her zaman olduğu gibi acenteyi es geçmemişler. Acente ile ilgili de soru sormuşlar ve bu soru daha çok süreye bağlı sorulmuş. Dolayısıyla acente yine her sınavda olduğu gibi kendini e, bu sınavda da kendine yer edinmiş. Ayrıca şube olayı yine her sınavın vazgeçilmez konularından biri olan şube olayına da yine girmişler. Ancak bunlar zorlayıcı nitelikte içeriğe sahip olmayan sorular. Yani nispeten orta ve orta zor kategorisinde dediğimiz sorular. Bunun dışında şirketler hukukuna bakacak olursak, şirketler hukukunda iki soru anonim şirketten sorulmuş, bir soru limited şirketten sorulmuş, Bir soru ise adi ortaklıktan sorulmuş. Şimdi bu soruların içeriğini analiz edecek olursak adi ortaklıkta daha çok yönetim ilişkisine girmişler ki yine beklenilen bir konudur. Üzerinde basa basa değindiğimiz konulardan biridir. Limited şirketlerle ilgili soru aslında biraz uç soru. Yani şirketler hukukunun belki de e, bu sınavda e, en zor sorusu limitetle ilgili konu. Yani değindiğimiz konu ama biraz dip köşeden bulup çıkarmışlar gibi bir izlenim edindim ben. Anonim şirketlerle ilgili sorulara gelecek olursak, anonim şirketlerde toplantı ve karar yeter sayısına dayalı soru sorulmuş. Bu soru yine beklenen sorulardan biridir. Bir de özel denetim sistemine atıfta bulunacak şekilde bir soru hazırlamışlar. Bu soruda yine sürekli olarak bahsettiğimiz ortakların ve azınlıkların hak ve borçları arasında yer alan konular arasında olduğu için sürekli gündemde olan konulardır. Yalnız şirketler hukukunda dikkat edilmesi gereken bir husus, mesela kolektif şirkete bu sınavda pek değinmemişler. Benim kendi kişisel kanaatim bir sonraki sınavda şirketler hukukunda kolektiften soru geleceği yönündedir. Yine kolektiften soru gelirse de iki nokta üzerinde durulması gerekir. Bir, şirketin yönetim ve temsili, iki, ortakların sorumluluğuna dikkat etmek gerekir. Şimdi kıymetli evrak hukukuna bakacak olursak, kıymetli evrakta sorular dört sorunun üç tanesini poliçeden sormuşlar. Zaten mevzuatta da arkadaşlar poliçe hükümleri geniş bir şekilde düzenlenmiştir. Poliçedeki hükümleri bono ve çeke kıyasen uygularız. O yüzden biz anlatımlarımızda uzun uzun poliçeyi izah ederiz. Zaten bunun sonucunu da bu sınavda gördük. Bu arada soruları analiz edecek olursak arkadaşlar, söz konusu poliçeden gelen sorular beklendik ve bildik yerden gelen sorular. Örneğin poliçede faiz kaydını, yani isteğe bağlı kayıtları sormuşlar. Bu çok bariz bir şekilde bilinmesi gereken ve çok net bir şekilde cevaplanabilecek bir soru. Ancak poliçeden bir süre sorusu sormuş. Bu süre sorusunu biz aslında daha çok ihbar yükümlülüğü çatısı altında anlatırız. Buraya araya giren üzerinden bu süreyi oluşturmuş. Bu arada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir husus, e, kambiyo senetlerinin neler olduğu yönünde bir soru var. Benim kendi kişisel kanaatim, kambiyo senetlerinin neler olduğu yönündeki soru iki bin yirmi beş Nisan hukuk mesleklerine giriş sınavının sadece ticaret hukukunun değil, bütün branşların belki de en kolay sorusudur. Yani değerli arkadaşlar, bu sınavda Sorulan sorular hepimizin bildiği ve beklediği yerden gelen sorular. Gerek kaynaklarımızda gerekse konu anlatımında bunları üzerine basa basa durduğumuz yerlerden gelmiş. Beklemediğimiz yerden herhangi bir soru gelmemiş arkadaşlar. Yalnız şunu da hatırlatmakta fayda var. Bir sonraki hukuk mesleklerine giriş sınavının zorluk derecesi Nisan'a göre benim kanaatimce bir tık daha yukarı olacaktır. Yani sınav üçüncü yapıldığında tam olarak sınavın zorluk kolaylık seviyesi tespit edilmiş olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.